Alo.
Sesim geliyor mu?
beş yüz elli.
Allah senin belanı versin.
Arkadaşlar çok güzel sürprizler oluyor.
Escort numarası arkadaşlar.
Sağdan yedim gazım var. üç yaşında kızım var. Adım Feride, amam geride, vaat etmiyorum, veriyor. Ya bak başlıyor mu bunu yoksa sana bir güzel küfür mü? La oğlum bence burası söyleyeyim mi nere? Sinop bura.
Kütahya aga.
Kütahya katı atık yönü. Oğlum çöpe mi sıkıyor bunlar?
Kütahya.
Katı atık.
Kütahya işte, Kütahya hissetsene namussuz.
Aga ilçe ilçeyi de bulalım kanka.
Sadece gıda için.
Kütahya'yı seçsek mi?
Oo biz deccal değiliz.
Oğlum biz garbarius olacağız bekle. Şimdi Kütahya merkezi bastım ya.
Aa gol geldi, gol geldi. Kim attı bakayım da? Las Palmas kim? Atletico Madrid. Ya Allah senin senin takım gibi kupon yata. Las Palmas. Ben çıksam daha çok gol atar. Las Palmas'ına bir buçuk üst oynuyor.
Aga burası Yozgat bence ya. Baksana buraya.
Burası Ankara galiba.
A
Kanka Ankara daha düzgün olur ama o yol yok yok. <laughs> Kur'an'ıma bura Bayburt. Bende bir tane tırın fotoğrafı var, Allah korusun yazmış.
Oğlum şu
Aga on iki saniye kalmış.
Tır.
Biz bir saattir salak salak dolaşıyoruz. Aga Yozgat'a basıyorum.
Bak beni
Tam.
Yozgat'a bastım.
Kayseri.
Oğlum sana diyorum plaka otuz dört. Geri çık, geri çık. Geri gel. Haktan uzaklaş.
Oğlum.
Buca, Buca, İzmir burası.
Buca.
İzmir, İzmir.
Aga bak ben bu sabah bir tane oyun oynadım. Duvarda bu Burdur yazıyordu kanka. Balıkesir çıktı ama.
Aa Atletico attı bir tane. O yeni mi atıyorsunuz? Dakika seksen.
Aga yine nereye geldik biz? Burası <laughs> neresi ya? Konya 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 Konya.
Amı.
Tamam yani Karapınar'ın Cihanbeyli'nin altı falan böyle.
Kaşgarlı Mahmut var lan. Aga Karapınar nerenin altı?
Cihanbeyli'nin altı.
Kanka ben bu deliklerini burada göremiyorum şu an. Neyse aga yakın işaretlemişim yani.
Allah kitap çarpsın senin sakalı. Bak Bursa'ya gelirim çocuğu.
Kütahya Belediyesi beyler buldum.
Hak.
Ha, dur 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 şuraya bak, sağa bak. Gesto Cafe bakıyorum hocam.
Neresinde aga?
Oh.
Zira Zira buldum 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 lan Zira'yı buldum.
Bas. Zira'ya bas. Zira'nın soluna bas hemen.
E aga nerede çıktı? <laughs> Burası neresi? Kütahya'nın diğer ucunda çıktı kanka.
Ana. Yok la o değilmiş. İki tane varmış.
Ya ulan Mahmut ya.
<chuckles> Burası ne biliyor musun?
Sinop.
Bak burası deniz denizin olduğu bir şehir.
Mamak Anta Ankara.
Mamak, Mamak Antalya.
Ankara Ankara ne denizi kanka.
Mamak, Mamak, Mamak sağ, sağda sağda Mamak.
Alvaro Morata atmış ya.
Sağda bak Mamak belli.
Mamak. Aga Mamak'a basıyorum ya. Uğraşmıyorum cadde madde bulmakta ben ya.
Oğlum bas işte Mamak.
Tamam dört bin dokuz yüz puan kanka. Allah bereket versin. Daha ne olsun. Gazi Emir neresi lan? Foça İzmir olabilir mi?
Nerede?
Foça, İz, Foça'da mı? İzmir'de mi vardı Foça?
Ama Foçalı diyor birader yani. Belki adam Foça'da doğmuş gelmiş buraya Foçalı diye yazmış.
Yani ol, olabilir.
Sigma ofisi mi ne?
Nerede lan?
Sigorta, sigortanmış ama.
<chuckles> Gaziemir.
<laughs> Kör gözünü. Gazi Emir.
Ha, gerçi daha gördük ki.
Aga Gazi Emir'i başından beri biliyoruz zaten. Gazi Emir neresi?
Gaziemir İzmir'de. Buca'nın altı.
Allah amına eşeğe bakma bakma.
Nereden bak.
Ne bakması kardeşim? Genel kültür.
Aga zaman bitmiş, zaman bitmiş.
Bas bir yere gösteremem ki.
Tamam Buca'yı buldum. Zam Buca'ya bastım direkt.
Sagopa Kajmer Camii mi?
Buca'nın altı.
Sagopa Kajmer dinleme testi.
Kendi halime.
Sagolun beyler.
Sagoluyorum beyler. A**ayım gel. Aa valla bu güzel bir mekan.
Aga Muğla. Muğla. Bodrum burası.
Baba baba.
Burası deniz olan bir şehir.
Ya Bodrum. Allah Allah.
Allah Allah. Kaş Antalya mıydı Kaş?
Kaçtı?
Antalya. Evet Antalya.
Antalya, aynen Antalya.
Aşağıda bak bak.
Kaş aha Kaş.
Antalya.
Kaş aha Kaş. Oğlum burada bir yerdeyiz ha.
Dur dur dur. Tam şeyini bulursun.
İşaretle. Ya işaretle.
Dağlara bak. Dağların şekline bak. Tam nerede olduğunu bulursun böyle.
Altay Bayındır s**ler ayıltır bak orada Bayındır yaz. Antalya'nın her tarafı deniz. Bu gelmiş diyor burada bir yerdeyiz.
Oğlum yirmi bir kilometre mi? Kaş bu kadar büyük mü lan?
Ya kanka yok rahat ol ya, biz buralarda bir yer.
Aga bence gayet iyi bu arada, gayet iyi.
Ağzına sıçayım. <unintelligible> Mis.
yirmi üç bin yap.
yirmi üç binin yirmi üç binin yirmi bini zaten s**kırı Mahmut'un internetten bakma.
Cudi bant sesi çıkarabilir misin?
Aga burası harbi s- falan kanka, bu ne ya?
Merhaba. Yok bence burası ne biliyor musun? Gümüşhane.
Aç aç sesini aç sesini.
<laughs> Ya kötü bu ne oğlum kötü.
Açtın mı? Eyvah tufan eyvah. Clean car.
Linka.
Detaylı temiz.
Ben ben ikna oldum. Hatay'ı yazıyor ya altta.
Hatay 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 Hatay. Hatay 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 Hatay.
Altta Hatay yazıyor zaten.
<unintelligible>
Altta
Bu ne oğlum ya? Diğer ucu çıktı Hatay'ın üç bin puan aldı. Etimesgut Ankara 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 Ankara.
<chuckles> Oğlum sen Ankara'yı niye bu kadar iyi biliyorsun?
İsme bak, Etimesgut. Bizim burada böyle bir yer olsa ben yakarım orayı.
Aga harbiden Ankara olduğu ne kadar belli. Şuraya baksana ya.
Bak, tiplere baksana. Herkes farklı yerde duruyor. Kur'an'ma var ya, bu Ankara'daki sen otizm ne? Ya Ankara niye bu kadar düz bir yer?
<chuckles>
Aga
<laughs> Her yer bina. Selam.
Kurban olurum Ankara.
lan ne oldu yani tünele geldi. Neyse aga Etimesgut'a bastım ya. Tam neresi olduğunu bilmiyorum. Aga artık Yozgat burası kanka ya.
Bana öğreten.
Yeter aga bu ne ya?
Çöp kutusu var. Ha Mahmut ne yapıyor? <laughs>
Çok konuşma, ananı s**erim.
Bor müftü.
Bor.
<laughs>
Tamam belli oldu.
Lan Bor Belediyesi işte.
Bor.
Oğlum Bor diye belediye mi var kanka?
Varmış.
Varmış Allah Allah, arkada Google olsa ben ne
Çok konuşma.
Dur lan
Ayağım
Harbiden Bor Belediyesi oğlum.
bakacağım. Bak.
Bor ne kanka ya?
Ayağım vay deli. Boru nereden çıkarıyorlar? Ebeğin.
Hitit Seramik.
Oğlum
Bak orada şey var, görmüyor musun? Sol am şey git orada belki bir şeyler yazıyor.
Oğlum Hitler seramik diye okudum.
Bozüyük Organize Sanayi Bölgesi. Bozüyük neresiydi kanka ya?
Kütahya mıydı lan?
Aga Bursa'ya yakın bir yer sanki. Balıkesir miydi? Aa Bozüyük, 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 Bozüyük.
Kütahya olabilir ya. Tamam.
Neresiymiş?
Eski.
Bilecik'miş kanka. Bilecik. Şeyi bulur muyuz buradan? Organize Sanayi Bölgesi diyor. Buluruz belki.
Hemen hemen bulurum.
Ha Bozüyük Organize
Peki için
Ya.
Sanayi Bölgesi. Buldum beyler. Şurada bir yerdeyiz.
Ahmet Davutoğlu mu lan o?
Tam harbiden dört bin dokuz yüz doksan dokuz.
Ha, yanlış yolu seçmişsin.
Olsun oğlum, dört bin dokuz yüz doksan dokuz daha ne olsun kanka. Bir puan da gözümüz sadakası olsun yani. Yok.
Cudi çok konuşma.
İlkokul. üç ay tatilinde Bursa'dayım. Seninle teke tek.
Yeah.
Dayı kamerayı yumruklayacak gibi geliyor, görüyor musun? Dayı o da iki su veriyor mu? Ya dayı arkada bayılıyor baba. Dayı yere düşüyor. Bak arkada baba o. O bayılıyor adam o sıcaktan.
Oğlum neredeyiz biz kanka? Ne kadar mistik bir yermiş burası da.
Sana bir şey diyeyim. Burası Muş. Ya Sinop yapmış tam.
Burası neden bu kadar mistik bir sokak?
Aga çok tuhaf bir yerdeyiz ya.
Ya
Aga Diyarbakır burası.
Yere mi ne yapıyor?
Diyarbakır.
Aga Muş'a falan Muş Muş'a bas yani ne
Muş da geç baba, Muş da.
Harbiden Muş'a basıyorum kanka ben cidden.
yapalım?
Lan Bursa'ymış lan.
Tıf.
Aa, o kadar dalga geçtiniz.
Oğlum bir de Nilüfer.
Bak o kadar dalga yok. Diyarbakır gibi metropol bir yeri kötülediniz.
Oğlum Haktan. Aha Mersin.
Mersin Akdeniz. Akdeniz diye bir ilçe mi var Mersin'de?
Tüm Akdeniz aslında Mersin ilçesiymiş değil mi? <chuckles>
Çavay başı. Başı keke başı gel benimkini kaşı.
<chuckles>
Ananın
İyi lan yakın seçmişim baya.
İyi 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 puan. Oo bayağı iyi.
Sinop. Arkadaşlar Türkiye'miz e, sıralaması yapıyoruz. E, Dazu. Ben Dazu çok seviyorum ama alerjim var. E, Dazu çok severim, yemiyorum ama da alerjim var Dazu.
Haktan Dilan Polat hakkında
Aha. Ya Dilan Polat kim? Ya s**eyim Dilan. Ya
Aga harbiden bana ne Dilan Polat'tan ya. Abi şuraya niye gidemiyorum?
kavgası var.
Niye buradan sol döndü bu araba? Niye şuraya gitmedi ya? Aga oku.
Sinop'ta nereye dolaşıyor?
Aga Sinop basıyorum o zaman ya.
Sorry man.
Heh, bak gördün mü?
Aga Antalya çıktı kanka.
Antalya'da böyle bir yer var.
Harbiden Antalya'da nasıl böyle bir yer var ya?
Vay Sinop.
Sağdaki dayı. Oo keyfe bak ya bak.
Dayı, dayı,
Şu
Reis keyif.
dayının bir şey diyeceğim ama dayıya biraz yaklaş ki kaybolmuş dayı.
hayat bizde olsa dayı
Absolut mi?
Nizip Belediyesi. Nizip Belediyesi beyler.
öyle mi okunuyordu?
AK Parti Nizip İlçe Başkanlığı.
Aha AK Parti. Bas kardeşim Konya.
Aga yedi saniyemiz kalmış lan, Konya'ya basıyorum ben. Bastım Konya'ya. Gaziantep çıktı kanka. Reyhanlı Hatay. Ama şimdi bu Hatay'dan buraya gelmiş de olabilir kanka, anladın mı? <laughs> Ya oğlum ya Erciş diyor kanka.
Erciş nerede?
Aga deniz kenarında bir yerde herhalde. Şöyle bakacağız.
<laughs> Türkiye'de oğlum üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke nasıl bulacağım?
Aha ne yazıyor lan orada? Lan göremedim ki. Ney? O
Van mı? Erzu Er, ne, Erzincan mı? Neresi orası? Hangi şehir o?
Aga Van, Van Gölü'nün etrafındaymış.
Gerçi ben anlamıştım ya çünkü daha açık mavi o.
Ya yeter, her, her işareti ben anlamış.
An
Sen de he tamam amına koyayım.
Aga anla, anladıysan söyle o zaman da bulalım yani, anladın mı? beş bin puan aldık kanka, bu ne? Aga Ankara. Yok lan deniz var. Azat, Bitlis, Diyarbakır.
Diyarbakır. Diyarbakır.
Bu şey mi acaba gene göl gibi bir şey mi Mahmut?
Burası deniz, burası deniz göl değil.
Birader de...
Deniz burası.
Ya suyu. Sence sağ tarafı böyle bir olan şey nasıl deniz olabilir? Çöl la bura.
Aa, Ahlat, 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 Ahlat.
Su.
Buldum buldum be.
Ona yedi kilometre bir yer koy çabuk çabuk çabuk.
Çabuk çabuk.
Aa biraz daha yaklaşacakmışız.
Ben
Ya bu ne kanka? Neredeyiz biz ya?
Kurdistan'a bakın, Kurdistan.
Sinop. Kur'an'ıma Sinop. Bak orada biri yaşıyor, ben gördüm.
Ya kanka eve bak Allah için, ne kadar korkunç bir yer burası ya.
Birader bu köyde direkt Resident Evil köyü ama.
Aha ne oldu lan?
Abi bir an Aa, aydınlandı bir anda kanka.
İsa geliyor.
Tövbe estağfurullah. Jesus Christ.
Aga bak böyle bir yer nasıl merkeze yakın olabilir kanka, anladın mı? Ben direkt şehrin dışını işaretledim. Kanka neden ben burayı Bursa'ya benzettim Mahmut?
Ben de benzettim ve evet burası Uludağ'a çok benziyor abi.
Burası ben.
Tarafında bir tane daha dağ var mı?
Aga Yunus Emre, Yunus Emre, Yunus Emre Mahallesi diyor lan. Bilmiyorum aga.
Uludağ'ın karşısına bak. Gemlik tarafına bak. Bir tane daha dağ var mı orada? Gemlik tarafına. Hayır lan görüntüde bak haritada değil. Orada var mı?
Var.
Aa, Bursa.
Ya Cudi kapat şunu. Yıldırım Belediyesi.
Oğlum var ya.
Tamam oğlum Bursa burası.
Aga biraz daha bilgi bakabilir misin?
Ya şurada bir yerdeydi sanki.
Ama otuz saniye kalmış.
Şurada bir yerdeydi sanki. Aga bence şurada bir yerde.
O taraflardadır ya. Aynen.
Şurada bir yerde.
Bir gez bakayım hemen on saniyede göster etrafı.
İyi güzel güzel güzel.
Tamam güzel. Bir tane daha yakınlaş.
Aga Doruk Hastanesi var. Onun tam aşağısında bir yerde.
Heh. Aa şeyin. Tamam araba yatağının aşağısı tamam. Aa, Türk bayrağı var. Türkiye burası.
İzleyiciler selam aleyküm. Mahmut.
Ben de.
Senin ben dilli.